Gezerken derken sesli röportaj anlamında mı söylüyorsun?
Röportajda
Mesela bu istasyonumuzun durumu. Tango Alfa 2 India Romeo X-ray, Tango Alfa 2 Alfa Delta. Tom mu var? Tango Alfa 2 India Romeo X-ray, Tango Alfa 2 Alfa Delta. Sinyal raporu.
5-5.
Teşekkür ediyorum. Cihazlar hazır vaziyette. Herhangi bir durumda haberleşmeye devam ederiz. Tango Alfa 2 India Romeo X-ray, Tango Alfa 2 Alfa Delta. 73 bitti. Esas istasyon evimizde. Bu sadece olağanüstü durumlarda aktif olabilmek için. Aziz Şua Tortu, Zonguldak'ta esnafım. Aynı zamanda Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti Zonguldak Şubesi başkanlığını yürütüyorum son 20 yıldır. Hobi olarak başladım. Hobi olarak devam ediyor. Ama sivil toplum örgütü olduğumuz için ihtiyaç anında cihazlarımızı, istasyonlarımızı ve bilgilerimizi kamunun yararına sunuyoruz.
Ne söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Evet, bu tip olağanüstü durumlarda telsizin önceliği kaçınılmaz. GSM şebekelerinin yapısı itibariyle aynı anda binlerce kişinin yüklenmesiyle çalışabilmesi zaten mümkün değil. Bütün dünyada da böyledir. Sadece Türkiye'ye has bir şey değil. O sebepten daha büyük yıkımlarda mesela 20 sene önceki depremde yaklaşık bir hafta iletişim kurulamadı. O zaman gönüllü operatörler olarak biz gittik çadırlarda, orada Ankara'yla ve diğer büyük şehirlerle muhabereyi sağladık. İleride bir şey olduğunda gene aynı durum olacak. Gerçi o aradan geçen 20 yıl içerisinde devletimiz gerekli önlemleri aldı. AFAD diye bir sistem kurdu. Gayet iyi çalışıyorlar. Koordineli çalışıyoruz zaten. Onların haberleşmelerine de Zonguldak'ta yardımcı oluyoruz. Ama gene de ihtiyaç olduğunda her zaman hazır ve nazırız. İstasyonlarımız aktif durumda.
Başka ne var?
Ve bu bütün dünyada böyledir. Yani radyo amatörleri görev verildiği takdirde kamunun hizmetinde çalışırlar. Yani vatandaşlar da tepkilerinde haklı ama dediğim gibi GSM'in altyapısı gereği bu kadar insanın aynı anda görüşmesi mümkün değil. Çünkü biz genelde 2 şerit, 3 şerit yol kullanıyoruz. Niye 10 şeritli yapmıyoruz? Çünkü gereksiz. Ama bir şehri boşaltma esnasında 10 şerit gerekiyor. Aynı yapıda GSM'de normal kullanım esnasında diyelim ki 1000-2000 abonelik ama bu tip bir durumda 10 bin 20 bin kişi yüklendiğinde şebekeye, şebekenin göçmesi gayet doğal.
Yani adam 1000 liralık yatırım yapacağına o zaman 100 bin liralık yatırım yapması lazım ki o takdirde de bize gelen faturalar 10 misli 100 misli artar. Dediğim gibi bu işi biz hobi olarak yapıyoruz. Ama gerek duyulduğu takdirde kamunun hizmetindeyiz. Kendi cihazlarımızı kendimiz yapıyoruz. Elektrikten bağımsızız. Yani tüm elektrik şebekesi göçse bile biz solarlarla, akülerle, araç cihazlarından iletişim kurabiliyoruz. Ama dediğim gibi önceliğimiz hobi. Elektronik alanda kendimizi geliştirmek, kendi cihazlarımızı yapmak, bütün dünyayla haberleşebilmek, çeşitli branşlarda, frekanslarda bu işin zevki. Yani mikrofona bastım buradan Avustralya'nın bir ucundaki vatandaşla o anda karşılıklı görüşebiliyorsan bu büyük bir haz. Ve dünyanın her yerinde milyonlarca arkadaşımız var. Servet sahibi olsanız öyle böyle bir şey olamaz yani.
Bahsettiniz.
Zonguldak'ta öyle bir platform kurduk.
Yeterli olabilecek mi? Yani büyük bir afet anında.
Olur. Yani büyük bir afet anında Zonguldak için konuşuyorum. AFAD'da kurduğumuz altyapıda akü desteklidir. En az 48 saat bir fiil tüm devlet birimleri arasında jandarma, 112, orman, belediye, yangın vesaire tamamı tek cihaz üzerinden görüşebiliyorlar şu anda. Haftalık çevrimler yapılıyor. Sistem gayet sağlıklı çalışıyor. Olağanüstü durumda o sistem çalışmaya devam eder. Olmadı biz varız. Tamamı kendi imalimdir. Cihazların. O tarihlerde paran olsa bile yurt dışından böyle şeyler getirmek mümkün değildi. İşte bu da gene kendi yaptığımda yapılan yarışmalardan birinde gene Asya birincisi olduğumuzun görüntüleri ve belgesi. Böyle uzayıp gidiyor.